Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir Barbie çizeceğiz. Kaleminiz ve kağıdınız varsa haydi başlayalım. Öncelikle her zaman olduğu gibi çizime gözlerle başlıyoruz. Dairenin içine iki daire çizmelisiniz. Barbie'nin kirpiklerini, kaşlarını ve ağzını çizdikten sonra yüzü için U harfine benzer bir çizgi çizelim. Daha sonra şapkanın çizgisini ve altından çıkan saçların bir kısmını çizelim. Şapkanın kavisli kısımlarını çizdikten sonra kalp çizmeyi unutmayın. Barbie'nin minik boynunu, yeleğini ve yeleğinin detaylarını çizelim. Boynuna bir fular ekleyelim. Bel için iki küçük çizgi, pantolonun üst kısmı için ise uzun kavisli bir çizgi çizelim. Pantolonun alt kısımlarını çizdikten sonra iki adet küçük ayakkabı ekleyelim.
Üst kısma V harfine benzer bir çizgi çizip onu pantolonun orta kısmına bağlayalım. Yanlara iki çizgi daha çizip pantolon iplerini V çizgisine çiziyorum. Kolları ve parmakları çiziyorum. Daha sonra saçın kalan kısımlarını çiziyorum. Evet, Barbie çizimi bitti. Sizce nasıl oldu? Özellikle şapkasına bayıldım. Daha fazla video için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. İstediğiniz çizimler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hoşça kalın.